Vay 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 vay, öldürdün beni. G92'den, T28'den, 33 ondan, Motorola'dan, hayatımdan.
Ayrılmışlar. Çocuk başka amin peşindeymiş.
Sana anlatmaktan bıktım her gün aynı sorunlardan. Düştüm çok kez.
Teşekkür ederiz.
Bu ne dayı, reklam arasın bu.
Kanka bir şey oldu. Ne oldu? Kanka öyle bir azmışım sorma. Dedim ki kapının deliğine sokayım. Neyse sokuyorum, babam kapının kolunu çevirdi, yarrağım deliğe sıkıştı. Ben yarrağımı çıkartmaya çalışıyorum, babam vuruyor. Yarrağım kan içinde hastanedeyiz, gel 3 gün yüz. Ben niye geliyorum amına?
Nasıl amık?
Allah babalı babalı büyütsün.
Oğlum karnında kurt falan vardır, panik yapma, sakin.
Kondom var değil mi abla sende? Ben cüzdanımdakini düşürmüşüm.
Var aşkım, merak etme, taktım ben.
Fırına kürekle girmem. Bizde babalara yer yok. Model misin sen? Nerelerden, nerelerden yeni geldim. Mervelerden zaman koştum. Çok yoruldum belliydi zaten terlememden. Tam yok Mercedes var, ben hiçbir fırına.
Tam GTA 6 çıkıyormuş, gözün aydın.
Sinem, şu hayatta 3 şeyi yapmadan ölmek istemiyorum.
Neymiş onlar?
GTA 6 oynamak ve sana çakmak.
Vay da ayısı, üçüncüsü ne peki?
GTA 6 oynarken sana çakmak.
Annem şey diyor, gelinimiz oğlumu üzüyor mu?
Sikmeyeyim o ananı.
Şöyle ki I wish I could, yani 言うことできるならば I'd be glad. Ama benim şöyle bir rahatsızlığım var. And it's called I don't give a fuck about what you say.
Hayırlı Ramazanlar tabi.
Emzirmek orucu bozar mı?
Emzirmek oruca engel değil, fakat bebeğin yeterince beslenememesi durumunda tutmayıp kaza etmen daha sağlıklı olur. Bir sakıncası yok.
Bebek değil.
Nasıl yani? Ha. Uuu.
Yürüyorlar karanlıklar sokaklarda, istenen tüm suçlar üstüne kalkar.
Topalaktan çocukları tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayınca
Libido yükselten kadın meslekleri.
Hemşire, öğretmen, bankacı, sekreter.
Pornoyu azalt.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Farlar içinde uyu. Auzu billahi mineşşeytanirracim.
Kız soyunma odası.
Aa, taytı yeni mi aldın Zeynep, çok güzelmiş.
Erkek soyunma odası.
Çıkar göster.
Sözümüz var vatan darda. Neredesin, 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 neredesin?
Arkadaşlar köpeğim azdı, ne yapabilirim?
Abi neden azdı?
Anneni görmüş. Kusura bakma kardeşim, benim çocuk yazmış şeyi görünce böyle oldu.
Neyi?
Anneni.
Baba oğul orospu çocukları sizi.
Yo le dije que sí. Preguntó si estoy lonely. Yo le dije que sí. After en la playa.
Ben de son gelmiş geçmiş en taşak değil ki ebonivon. Merhaba.
I mix the edge with the purse. I Cayenne with the swerve. Fuck my money up, then watch it twerk. Yeah, chillin' with my demons and the guys don't know what's worth.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Hasımlar lafını yutar, bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar.
Gidelim, kapatsana yine.
Sen direklere vurma yarışması yaparken ben orta sahadan gol atıyordum ama bak bunu unutma. Yo bakacaksın kardeşim, Eray füze atıyor diye arat bakayım YouTube'a, ilk biz çıkıyoruz.
Your love is perfection. Please point me in the right direction. I'ma give you all my affection. Every touch becomes infectious.
I just wanna get high on my lover. Veo una muñeca cuando miro en el espejo. Kiss, kiss, looking dolly. I think I may go out tonight. I just wanna ride, get high in the moonlight. Çürük çilek kokusuyla kalbim atan ölü bedenler hepsi, hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokluyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimde.